Merhaba arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'ye özel uyarı yaptı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakmayı unutmayınız. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa ve Türkiye'deki en yetkili isimleri bayram dolayısıyla Türkiye için özel bir mesaj yayınladı ve 3K uyarısında bulundu. Yetkililer bayramda kapalı, kısıtlı ve kalabalık ortamlardan uzak durun dedi. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Doktor Hans Kluge ve Dünya Sağlık Örgütü Türkiye temsilcisi Doktor Batri tarafından ortak kaleme alındığı bildirilen açıklamada zorlu geçen pandeminin toplumun ruh sağlığının yanı sıra herkes için zorlu geçen bir dönem olduğunu ve herkesin rahatlamak istemesinin çok doğal karşılanması gerektiğini belirtti. Ve aynı hatayı da göz almamalıyız. Açıklamada şöyle denildi. Ancak geçen yaz yine aynı zamanları yaşadık ve bazı Avrupa ülkelerinde kısıtlamalar çok hızlı bir şekilde gevşetildi. Avrupa bölgesi genelinde bizi tekrar karantinaya almayı zorlayan vaka artışları ve üzücü bir yükseliş gözlemledik. Şimdi sağlık sistemlerimiz, okullarımız, geçim kaynaklarımız, ekonomilerimiz, fiziksel ve zihinsel sağlığımız üzerindeki bir yıldan fazla süren baskıdan sonra aynı hatayı yapmayı göze almamalıyız dedi uzmanlar. Bulaşıcılığı yüksek varyantlara da dikkat çekildi. Avrupa bölgesinde aşılama hızla devam etse de nüfusun büyük bir kısmı halen aşısız olduğuna işaret eden açıklamada bulaşıcılığı oldukça yüksek varyantların dolaşımda olduğunu da hatırlattı Dünya Sağlık Örgütü. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.